Kırık dişim var.
Biz anlayacağız.
Bilmiyorum sadece çağrışım tamam mı? Yemek ya. Sadece çağrışım.
Hoca video yalnız.
Niye video?
Hayda.
Bir dakika bir dakika.
Bak dört tane var sadece çağrışım yapacağım bilmiyorum çünkü.
Fotoğraf çekin.
Sıra bende sıra bende. Sıra bende. Sıra bende. Bir.
Kurabiye canavarı. Şey Sweet
Tat.
Minik kuş.
Susam Sokağı.
Yes.
Ne dedin lan?
Susam Sokağı.
Buradan şey silah çıkıyor böyle bacağı açılıyor böyle silah çıkıyor. Robot.
Robocop.
Daha bildi.
Çiçek. Çiçek. Çiçek.
Çiçek ne ya? Ben bilmiyorum.
Çiçek ne abi?
Robocop'u anlattım ben hacı.
Cemil Çiçek.
Hulk Hogan. Ne?
Robocop'u
Squirtle. Balbazar.
Fasulye. Dev
Hulk Hogan.
Oğlum gulum gulum var.
Fasulye
Gulum.
Ne?
Gulum.
Pas pas.
Yabani.
Pas.
Yabani.
Gulum.
Çiçek ne ya?
Hacı sen burada mı?
Onları geri koyacağız.
Hayır, dur dur dur. Bir, birkaç tanesini bildik.
Kelime kalmadı lan. Kimi çektiniz anlamadım ki ben. Beni çektiniz mi?
Hayır ben, ben Mustafa'yı çektim çünkü.
İşaret.
Hareket yok.
Hiçbir şey anlaşılmıyor şu an yalnız öyle söyleyeyim.
Hareket.
Hareketli mi sadece?
Saadettin Teksoy.
Ağzına Şey var Keloğlan.
Oha!
Vallahi
Kurt Cobain.
Bozuyoruz bu arada orada.
O çekil.
Eee Kansız Ferit. Kansız Ferit.
Aziz Yıldırım.
Değil mi?
O ne abi?
Eee
Amaral.
Amaral.
Oğlum bizde alakası yok bu
Eee şey
Oo çok iyiydi ya.
Oğlum ışık bozuldu lan.
Okuyamadım.
Tuvalete gidiyorum.
Aa, bak bu
Orayı kapat.
Eee Ford. Eee Ford.
Bir şey
Ne Ford?
Fiesta.
Ha tamam. Söyle.
Ağzına sıçtı.
Ee, ne bu lan?
Şey işte.
Oğlum karşı
Abi
Evdeler yandı abi Sümüğü Ford.
Ben Gandi.
Gandi. Gandi.
Abi herhalde Gandhi yazıyor.
6 7 7
Nereden buldun?
Ay ağlayacağım.
Dur, dur. Of. Dur. Benim esim.
Uçan neresi ya?
7
Buraya.
Gel
Kaç tane bildim? 7.
Yedi mi? Yalan, yalan. Yalan kim ölmüş? Komedi öldü herhalde.
Şuraya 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 bastı bak.
O da hayatta mısın?
Bunu, bunu da bildik. Atın. Getir getir. Getir.
Anca izle. Sinir. Gelmiyorsun.
Hoş değil.
Çekmiyorum. Dur.
Ayrancı da.
Dur.
Ayrancı da sıra.
Yapma.
Sahip durayım bir dur.
Bak götüm bak bu oluyor.
Video mu çekiyorsun lan? Vay pezevenk.
Gerizekalı. Göt ya.
Düşme sakin.
Oğlum bunu video çekip buraya, buraya yollayacaklar buraya.
Ya şuraları şunları kim koyuyor ağzına?
He?
Abi buraya
Tamam hacı.
Abi tam bir Legolas ya şuna bak.
Adam ol, adam ol.
İndir onu.
Salak böyle bir şey yapamazsın.
Bak böyle, zaten şöyle oluyor.
Legolas indir.
Bırak onu. Bırak.
Sakin ol, sakin.
Bırak.
Şöyle oluyor. Sakin ol. Kafanı koparmayacağım.
Abi olsun artık ya.
Hadi bırak lan artık.
Böyle oluyor.
Gel. Hadi at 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 at.
Ha çekti. Şöyle oluyor.
Oğlum yapma.
Hadi ya vuracaksan vur.
La bir durun lan.
Vuracaksan vur ya.
Aptallar böyle oluyor diyorum.
Oha vuruyor lan yalnız gidiyor ya.
Oo. Olan bu.
Kendi kendine vuruyor evet.
Çek amına koyayım, çek.
Çekmemiz gelmedi mi?
Çek onu.
Dağıttı bunlar yerini ya.